Allah belanızı versin ya. Ya yapamıyorum. <laughs> Ya hepinize selamlar arkadaşlar. <laughs> Yapamıyorum.
Ağzınıza sıçayım.
Hepinize selamlar arkadaşlar. Argumento kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Güç Yüzükleri'nin birinci ve ikinci bölümü yayınlandı arkadaşlar, malumunuz. Biz de izledik tabii ki. Ee, şey oldu. Ağzıma sıçtı resmen ya. Dedi ki aa gel buraya, sen Lotur mu seviyorsun? Hmm. Falan yaptı bana yani böyle. Şöyle oturalım bir inceleyelim. Ee, en baştan bir düşüncelerimi söyleyeyim diziyle alakalı.
Beğenmedim.
Beğenmememin birçok sebebi vardı. Hepsini tek tek sıralayayım. Lore'la hiçbir alakası yok. Hiç hiç yani geç geç hikaye hikaye geç o işleri, alakası yok. O yüzden de hiç hoşuma gitmedi açıkçası. Onun haricinde şimdi mesela şöyle, şöyle düşünüyoruz ya, düşünenler var. İşte lore'u bir kenara bırak. Mesela şunu diyenler var. Abi Tolkien'i bir kenara bırak. Ulan Tolkien'i bir kenara bırakacaksam niye izliyorum bunu? Adını niye Yüzüklerin Efendisi Güç Yüzükleri yapıyorsun lan? Madem bunu söyleteceksin bana, Tolkien'i bir kenara bırak. Nasıl bırakayım oğlum Tolkien'i bir kenara? Bırakamam. Kimse kusura bakmasın. Mesele şey değil yani, hani burası Tolkien derneği falan değil de ben bu diziyi niye izliyorum? Tolkien eserlerini sevdiğim için izliyorum. Bu kadar basit. Sen bana bunu böyle satıyorsun. Tolkien'in eseri diyorsun. Güç Yüzükleri diyorsun. Yüzüklerin Efendisi diyorsun. E ben de öyle giriyorum diziye. O yüzden bırakamam Tolkien'i bir kenara. O yüzden de orayı bir geçin. Lore'dan bu kadar bağımsız, alakasız olduğu için nefret ettim. Nefret ettim yani. Orası bu kadar net. Bu kadar net. En başta bak, dizinin en başında. Ulan burası New York'taki Bully'lerin okuduğu üniversite mi lan? Disney Channel'da Amerika lise dizisi mi izliyoruz oğlum biz? Ha? Galadriel bullyleniyor falan böyle Valinor'da. Saçma sapan amına koyayım. Küfür edeceğim arkadaşlar. Küfür de edeceğim, sigara da içeceğim. Kusura, kusura bakmayın, canım çok sıkkın çünkü. Şeylerin üstesinden gelebilmek için bunlara ihtiyacım var çünkü. <laughs> Delirdim ya. Ulan beş yıldır bekliyoruz amına koyayım. Bak konuyu toparlayıp adam akıllı inceleme yapamıyorum. Kafayı yiyeceğim. Allah belanızı versin ya. Kendimle çelişeceğim, tamam mı? Kendimle çelişeceğim. Ağzıma sıçtı dizi çünkü. Dizi ağzıma sıçtığı için ben de kendimle çelişeceğim arkadaşlar. Başlangıca bir bakalım. Galadriel bulileniyor. Ee, işte e, Valinor'daki e, velet elfler tarafından. Çok gereksiz ve saçma buldum açıkçası. Bana soracak olursanız Galadriel bir tane böyle bir tane nehrin başında o gemiyi tek başına yapıp yürütseydi, sonra gemi batsaydı, bir şey olsaydı daha anlamlı olurdu. Abisi ondan sonra gelip ona bir konuşma yapsaydı daha anlamlı olurdu. sekiz tane geri zekalı elfin gelip eh, eh yapması falandan daha, daha güzel olurdu yani. Abisi gelip diyor ki neden gemi işte yüzerde taş batar? Çünkü taş amına koyayım, o yüzden batar. Ya yapacağınız felsefeye sıçayım ya. Taş batar çünkü. Her şeye kuruldum şu anda. Ondan sonra şeyi görüyoruz. Bizi böyle ilk çıktığında kudurtan, delirten o sahne. Valinor falan, kaç tane teori videosu, pua, pua, teori videoları çıktı böyle. Aga Valinor'u göreceğiz, şunu göreceğiz, bunu göreceğiz. Ah gördük. üç saniye. <laughs> Valinor'u üç saniye gördük. <laughs> Amazon ya. <laughs> Ay ay. <laughs> Delirdim amına koyayım. Vallahi aklımı kaybettim ya. <laughs> Evet, sonra ağaçları görüyoruz ve bir anda ağaçlar diye bok gibi yok oluyor. Çok kötü, hiç sevmedim o ağaçların yok oluşu. Şimdi bakın, hikayeyi hiç bilmeyen adam ne yapacak biliyor musunuz? Buradan hiçbir şey anlamayacak. Ne oluyor lan burada diyecek. Ne oluyor lan burada diyecek. Ağaçlar, bu, bu ağaçlar ne? Ne işe yarıyor bu ağaçlar? Bu ağaçlar niye yok oluyor? Melkor kim diyecek değil mi? Sonra ne yapacak? Eğer hani merak ederse Yüzüklerin Efendisi Melkor diyecek. Ağaçlar diyecek, girecek, bir bakacak. Aa, aa bu böyle değilmiş ki. Aa bu çok güzelmiş. Niye bok gibi yaptınız diyecek. Mesele eğer hikayeyi bilmeyenlere bir hikaye anlatmaksa adam sonra hikayeyi öğrendiği zaman sana dönüp diyecek ki niye böyle bok gibi yaptın? Bu kadar güzel bir hikaye varken. Böyle diyecek. Bu adam Melkor'u araştırmak isteyecek. Bu adam ağaçları araştırmak isteyecek. Sonra sen diyecek ki ulan elinde bu kadar güzel şeyler varken niye böyle bok gibi anlat? Geç abi. Yani sahne olarak da tamam, görüntü güzel, hoş, ağaçlar güzel. Bunları zaten fragmanlarda da konuştuğumuz için burada şimdi aa ağaçlar çok güzel olmuş falan demeyeceğim yani. Güzel olmuş ağaçlar, eyvallah. Valinor'un Tirion şehri falan da hoş, güzel, bunları hep söyledik zaten. Geç. Elfler ağaçlar yok edildiği için intikam almak için şeye gidiyorlar. Orta Dünya'ya geçiyorlar. Fakat geçişte gördüğünüz gibi o Galadriel e, geri girmek için, Valinor'a gitmek için açılan o geçit bunlar giderken de açılıyor. Yani bu demek oluyor ki elfler kolaylıkla gidip gelebiliyorlar. Böyle bir şey yok abi. Yani Noldor'un herkese isyan etmesi, Vala'ya isyan etmesi, on, o suçları işlemesi, peşine Orta Dünya'ya intikam için geçmesi, bu kadar epik bir hikaye varken neden böyle bir şey yaptınız? Paranız mı yoktu? Amazon'sun. Alsaydın. Madem buraları anlatacaksın, bu kadar saçma anlatacağını alsaydın. Param mı yok? Alsaydın Silmarillion'dan da bir şeyler. Gerçi onu da bok ederdin sen. Evet, daha sonra öfke savaşı oluyor. İşte orada Kartal Thorondor'u görüyoruz herhalde. Yani Ancalagon falan diyenler var ama Ancalagon için çok küçük olmamış mı o ejderha? Bir de yeniyordu herhalde Thorondor'u. Ben öyle olduğunu zannetmiyorum. Sıradan normal bir ejderha büyük ihtimalle. Ejderhaları görüyoruz Öfke Savaşı'nda. Kartalları görüyoruz. Güzel sahnelerde hepsi. İyiydi. Beğendim. Hoşuma gitti yani sahne olarak, görüntü olarak hoştu. Devamında aynen devam ediyoruz ve Finrod'un Sauron'un peşine düştüğünü fakat Sauron'un daha önce bulduğunu ve öldürdüğünü öğreniyoruz. Burada da şöyle bir şey oluyor. Finrod Sauron'un peşine düşüyor, Sauron daha önce buluyor. Sauron Finrod'u bu kadar rahat öldürebilecekse Finrod neyine güvenip Sauron'un peşine düşüyor o zaman? Ya oralar birazcık karanlıkta kalmış. Böyle hani Galadriel'e bir motivasyon yaratmaya çalışmışlar. Fakat Galadriel'e motivasyonu yaratıp onun haricindeki her şeyi açıkta bırakmışlar. Yani mantıksız kalmış onun haricindeki her şey. Daha sonra Sauron'u görüyoruz arkadaşlar. Sauron'u gördüğümüz yer de güzeldi. Tasarım aynı tasarım olmuş. Önceki tasarıma sadık kalmışlar. E güzel bir şey bu yani. Sauron'un o görüntüsü bilmem nesi, zırhı, işte tacı vesairesi aynı olması güzel olmuş. Zaten hani görüntüler hep güzeldi arkadaşlar. Kötü görüntü yoktu. Senaryo çok kötü yani bu. Hani anlatmakta gerçekten inanın zorlanıyorum yani. Çok değer verdiğim, çok merakla beklediğim bir şeydi. Büyük hayal kırıklığına uğradım açıkçası ya. Daha sonra Galadriel'i işte Sauron'un peşindeyken görüyoruz. Burada yanındaki adamların İşte hava şartlarından, görevin gereksiz uzamasından vesaireden şikayet ettiklerini de aynı şekilde görüyoruz. Şimdi kitaptan tamamen uzaklaşıp tamamen dizi içerisinde bir yorum yapıyorum. Bana diyorsun ki Kuzey Ordularının komutanı diyorsun Galadriel için. Yani hani anladın mı?
General yani. Galadriel gibi bir komutansa madem böyle hani kuzey ordularının komutanı falan sa eğer ve böyle çok gizli bir göreve çıkıyorsa, yani bu kadının çok güvendiği, asla arkasından vurmayacak en iyi adamlarıyla bu göreve çıkmaz mı abi bu kadın? Öyle olmaz mı yani? Bu göreve onlarla çıkar. Hadi diyelim şey oldu. Kral izin vermedi, benim adamlarımla çıkacaksın dedi. Öyle gönderdi. Tamam. Baktın ki götleri başları ayrı oynuyor. Döndün, kendi ekibini kurarsın, gidersin. Yani bu öyle bir şey değil ki abi. Öyle bir şey değil. Adam sana hiçbir şey sormadan seni Valinor'a gönderebiliyor. Gidersin, toplarsın kendi adamlarını yedi sekiz on tane. Çıkarsın bir yola, dersin ki ulan krala da başlarım, yükseğine de başlarım der, devam edersin. Senin eğer peşinden gelecek, ulan kılıcım yolunda feda olsun diyecek on tane adamın yoksa o ordunun içinde, seni o orduya komutan yapanın da senin de, anladın mı yani, hani ne alaka? Bu kadar saçmalık dolu bir şey. Elrond'u görüyoruz. Elrond'da diyorlar ki sen toplantıya katılamazsın, sadece Elf Lordları katılabilir. Ulan bildiğimiz Elf Lord'u Celebrimbor'dan başka kimmiş lan bu Elf Lord'u acaba? Hayır yani madem Elf Lord'u yapacaksın, Elrond'u yap işte. Elrond'u yap. Ne demek yani? Orada random hiç hikayede olmayan bir adamı getirtip Elrond'dan üstün tutacaklar. Ya sizin ben yapacağınız işe ya. Adam Erendil'in oğlu. Adam Elwind'in oğlu. Adam neler yaşamış neler yani. Gene aynı karakterde yap. Gene aynı kişilikte yap. Gitsin cücelerle bilmem ne yapsın. Güzel yerlerde olur ama Elrond'u niye tutup da sen yani yok işte sen gelemezsin, sen eziksin, sen çöpsün falan dedirtiyorsun. Onun haricinde geçiyoruz. Yani yok Gil-galad konuşurken konuşmayı önceden yazmışlar falan böyle. Galadriel <laughs> taşak geçiyor Gil-galad'la. Yani bu adam kral, yani kral olmayı geçtim abi, yüksek elf kralı binlerce yıldır yaşıyor. Saçmalamayın abi ya. Saçmalamayın yani. Binlerce yıl yaşayıp kral olduğunuz zaman, askerlerinizin karşısına geçtiğiniz zaman iki kelime söyleyebilecek kadar da beyniniz olur değil mi amına koyayım? Bakın ben şuraya oturdum, bir tane dizi hakkında konuşurken düşüncemi ve bununla alakalı ifademi çok net ifade edebiliyorum değil mi? yirmi beş yaşındayım. yirmi beş yıllık beyinle yapıyorum bunu. Adam binlerce yıldır yaşıyor. on tane askerin karşısında motivasyon konuşması yapamayacak kadar geri zekalıysa eğer, niye kral lan bu adam? Ha? on tane askerin karşısında konuşma yapamayan adam kral lan dizide. Önceden hazırlamış da Elrond'da Galadriel taşacak geçiyor krallar. <laughs> Önceden yazdık. <laughs> Harfruit'lara geçelim. Abi bak yani şişman kız Sam, tamam mı? Hatta bak bu şişman Hobbit'le bizim Hobbit var ya, ikisi bak bu ikisi yemin ediyorum size Sam, Frodo, Merry ve Pippin'den almışlar bunları, iki tane Hobbit yaratmışlar. Dördü ikiye düşürmüşler. Net net. Görüntü olarak biri Frodo, öbürü Sam. Davranış olarak da hem Frodo'nun hem Sam'in davranışlarına hem de Merry ile Pippin'in davranışlarına sahipler yani. Yani bu kadar da olmaz artık yani. Ne işleri varsa hikayede amına. Morgoth diyorsunuz, Melkor diyorsunuz, Hobbit diyorsunuz ya. Yapmayın Allah aşkına ya. Yapmayın Allah aşkına ya. Yani bakın bu Yüzüklerin Efendisi'nde de bu Hobbitler niye kullanılıyor kardeşim? Mantık belli. Diyorlar ki gizli bir göreve gideceğiz. Ya Ejderhanın yanına gideceğiz ya Sauron'un yanına gideceğiz. Bize bir tane Böyle her şeyden kaçabilen, böyle çok fark edilmeyecek adamlar lazım. Hobbitler abi. Hobbitler tamam gel kardeşim. Burada ne boka yarıyor bunlar? Niye varlar hikayede? Hiç sevmedim. İzlerken sarmayı düşündüm sürekli böyle ama mecbur izliyoruz. Mecbur izliyoruz. Bir daha asla dönüp bakıp izleyeceğim sahneler olmayacak mesela. Yani beş yıldır beklediğim bir dizinin birinci bölümünü neredeyse bazı bölümlerin hiçbirini bir daha dönüp izlemeyeceğim. Hiç. Hiç. Puh. Daha sonra Arondir'i ve doğulu insanları görüyoruz. Elfler burada bir karakol kurmuşlar. Buradaki insanları gözetlemek için her daim gözleri üstlerinde olsunlar diye. Bunlar işte Melkor'un yanında duran e, insanlar, doğulu insanlar. Burayla alakalı söyleyeceklerim şunlar. Biliyorsunuz bu normal hikayede olan bir şey değil. Sonradan eklenmiş. Bunun tutarlılığını ve e, diziye katacağı katkıyı, etkiyi birazcık daha geçtikten sonra tam olarak üstüne yorum yapılabilir diye düşünüyorum. İlk başlarda sadece hani şey birazcık tuhafıma gitti. Elf insan aşkı durumu. Ya birazcık mantıklı düşünmek lazım. Hani birazcık burada empati yeteneğinizi şey araya koyduğunuz zaman ortaya gerçekten neden bunun olmayacağını çok rahat bir şekilde anlıyorsunuz abi. İsterse kadın elf olsun, isterse erkek elf olsun, fark etmez. Birisi ölümsüz, birisi ölümlü. Yani bizim için burada biz işte ortalama altmış yıl yaşıyorsak bizim için bir hafta neyse, bir hafta bile değil, ölümsüz öyle bir kıyas yok. Bizim için bir saat neyse bu adamlar için de o kadınla geçireceği ömür mantıken öyle bir şey olmalı. Yani hani zaten insan olarak ölümsüz olsa bu, hani insan psikolojisiyle ölümsüz olsa bu elf yaşayamaz ki, katlanamaz ona, dayanamaz ona yani hani. Ölümsüzlük öyle çok da güzel bir şey değildir bence. Özellikle böyle yani böyle bir dünyada. Yani ne kadar da bize çok fantastik güzel gelse de içinde yaşayan için de o kadar da değildir herhalde. Çok sıkıcı gelir ona yani. O yüzden de elflerin daha başka bir düşünce biçimi olması lazım. Hayata insanlar gibi ya da cüceler gibi bakamazlar. Zaten mesela Elrond'u görüyorsunuz. Elrond bundan bir sonraki bölümde niye kavga ediyor cüceyle? Aga ne var, alt tarafı yirmi yıldır görüşmedik diyor ya. Elf budur abi. O ne diyor? Ulan diyor yirmi yıl benim için bir hayat geçti lan diyor. Burada bakıyorsun bu geri zekalı Arondir gidiyor kadına aşık oluyor. Lan ha kadın on beş sene sonra yirmi sene sonra ölecek lan. Hadi öl, yaşlılığını geç. Şuradan bir tane bir hastalık geçse bir şey olsa o kadın gene ölecek. Yani o yüzden de bu elf insan aşkı ne gerek var agam, ne gerek var? Ne gerek var? Yani mantıksızlığın daniskası abi. Kitabı boş ver dediğiniz denilen gibi kitabı koy. Kitabı koy. Bana sen diyorsun ki burada bir ölümlü var, burada bir ölümsüz var. Olmaz agam, olmaz, bu saçmalıktan ibaret yani. Beyni olan her türlü varlık bunu fark edebilir diyorsun. Ama onun haricinde mesela gidiyorlar o köyde baskın yapıldığını öğreniyorlar. Ulan Arondir koskoca bir köyü ortadan kaldırmış şeylerin peşine düştüğünün farkında mısın kardeşim? Mal mısın birader sen? Bir şey gelmiş bütün köyün ağzına sıçmış gitmiş. Sen de gidiyorsun ki o tünelin içinden gidiyorsun bir de yani. Yani. Ne alaka aga, nereye gidiyorsun sen ya? Nereye gidiyorsun? Adamlara haber ver beyler, bir sorun yok dediniz, gidiyoruz dediniz, köy yok edilmiş lan de. Adamlar da gelsin, gidin bakın hep beraber. Çok yani izlemesi oradaki o hani e, sahneler çok daraltıcı sahnelerde.
Oralar güzeldi ama mantık çerçevesinde baktığınız zaman saçma geldi bana açıkçası. Celebrimbor yine diğer karakterlerimize göre daha tutarlı. İşte Eregion'a sahip bir lord. Demirciliğe meraklı, yeni bir şeyler üretmeye meraklı. Feanor'u kıskanıyor. Ondan daha ünlü olmak istiyor. Yani e, kitaptaki çizgisiyle bize gösterdiler Celebrimbor'u en azından. Yine diğer karakterlere göre kitapta gördüğümüz haline daha sadık gidilmiş bir Celebrimbor vardı. Feanor'dan bahsettikleri sahne güzeldi. Hoşuma gitti. Evet, gelelim son sahneye. E, Galadriel'in Valinor'a geçerken ki atladığı, gemisinden atladığı sahneye. E zaten burası lore'a inanılmaz ters bir olay. Bunların Valinor'a gönderilmeleri zaten çok ters. İsteyen Valinor'a gider, isteyen gitmez. Yani Valinor'a gönderilmenin bir hediye olarak anlaşılması da çok saçma. Çünkü zaten herkes Valinor'a gidebilme hakkına sahip. Adamlar Valinor'a gitmek istemedikleri için, Orta Dünyayı daha çok sevdikleri için Orta Dünya'da kalıyorlar. Mantık bu zaten. Yoksa niye diğerleri de gitmesin Valinor'a? Böyle saçmalık mı olur yani? Orayı geçiyorum. İşte bu geçit olayı. Biliyorsunuz Akalabeth'ten önce herhangi bir geçit yok orada. Direkt Valinor'a geçebiliyorsunuz. Fakat burada bir geçit koymuşlar. Onu da geçtim. Nasıl geçiyorsam artık. Yani ağzıma sıçtı dizi, geçiyorum işte. Onu da geçiyorum. Galadriel'in denize atlaması. Okyanusu atlaması. Aga bu ne kadar salakça bir sahne ya. Yani bakın abi bak. Size yemin ediyorum. Bakın size yemin ediyorum. Her şeyi kitaptaki gibi yap. Şu sahneyi koy derim ki bok gibi. Vallahi billahi o kadar kötü bir hata bu yani. Ya siz salak mısınız ya? Nereye atlıyor oğlum? Nereye atlıyor? Nereye atlıyor? Nasıl nasıl gitmeyi umuyor? Ne kadar saçma bir olaydı. Okyanusu yüzmeye çalıştı kadın ya. Ne bileyim şey yapsam böyle o sırada hani bir yere baksa orada gemi memi bir şey görse heh, heh falan olsa atlasa bir şey görse orada, anladın mı? Gene diyeceğim ki tamam. Gene tamam diyeceğim. Yok aga, olduğu gibi okyanusu atlıyor ya. Şaka mısınız aga ya? Şaka mısınız ya? Ulan yorum yapamıyoruz ya. Hadi da hadi da hadi da hadi da hadi da yüzüyor böyle. Nereye gidecekse. Evet, daha sonra Galadriel işte bu şeylerle karşılaşıyor. Ee, deniz yaratığının gemilerini batıran Halbrand ve onun işte ekibiyle bilmem neyle, ekibim artık neyse o da açıklanmıyor. Onlarla karşılaşıyor. Önce Galadriel gemiye alıyorlar. Sonra canavarı sen getirdin deyip gemiden atıyorlar. Halbuki canavar zaten hani önceden Galadriel gelmeden önce de gelmişti. Neyse önemli değil. Geç. Ee, oradan sonra işte canavar tekrardan saldırıyor. Halbrand'la Galadriel kurtuluyor. Aa ne kadar güzel ya. İşte şey yani hani onlar orada olmasaydı ölmüştü Galadriel yani bu kadar işte. Mal çünkü bu kadın. Hani eğer onlar karşısına çıkmasaydı Galadriel de işte ölmüştü falan yani. Bu kadar. Hikayenin sonu. Celebrimbor'la Elrond'u konuşalım. Bunlar cücelere gidiyorlar. Cüceler Elrond'u almıyor. Sonra alıyorlar. Çok güzeldi. Çok sevdim. Çok hoşuma gitti oralar. Khazad-dûm'un içi, cüceler, cücelerin tasarımları, kıyafetler, zırhlar, sakallar, kadın cüceler mis gibi olmuş. Çok hoşuma gitti. Büyük ihtimalle de bu hikayede en çok seveceğimiz şeyler hep cücelerden ibaret olacak. Bu da çok güzel olur. Şeyi çok sevdim. Hani e, Elrond ile Durin'in Tartışması o kadar güzeldi ki. Bakın o sahneyi açıp açıp izlerim işte. Bakarım o sahneye. Diyor ya işte ulan yirmi yıl senin için az bir şey olabilir ama benim için bir ömür geçti. Evlendim, çocuklarım oldu falan filan. İşte, işte bakın bir elfle bir ölümlünün mantığının çakıştığı yeri görüyor musunuz? Bakın bu işte ya, çok güzel sahneydi. Cücelerin davranışları, biçimleri falan filan. O Durin'le eşinin muhabbetleri çok hoşuma gitti. Ee, böyle hani çok sevdiğim, açıp tekrardan izleyeceğim tek şey buydu dizide. Açıkçası arkadaşlar genel düşüncelerim bunlar öfke. Yani bir sinirliyim. Yani böyle bu incelemeyi de normal incelemelerimi benim bilirse arkadaşlar. Hani böyle açıp da size hmm, şu sahnede verilmek istenen mesaj bu. Hmm, burada şöyle bir şey hmm, diyemiyorum çünkü içimden gelmiyor. Belki bu yaşadıklarımı ve bu yaşadığım sinir durumunu ileriki bölümlerde atabilirim üzerimden. O zaman daha rahat. Buna işte Orta Dünya'dan, Tolkien'den ayrı bir dizi olarak yaklaşabilmeyi başarabilirsem o zaman daha güzel incelemeler çıkartabilirim. Daha uzun, daha tutarlı. Burada bazı yerlerde yükseldim, bazı yerlerde düştüm. Çünkü dizinin bende yarattığı etki tam olarak bu. Aklımda böyle çakılan kalan sadece birkaç tane sahne var. İşte Sauron, o Sauron'un çıkışı çok güçlüydü, çok etkiliydi. Onun haricinde ağaçlar ama zaten daha önce gördüğüm için şu anki yaşatı, yaşattığı etkiyi yaratmadı. Çünkü zaten fragmanda da burada gördüğümüz kadarmış yani. O yüzden o yaşadığım ağaçları görünce normalde yaşamam gereken etkiyi daha önce yaşadığım için hani evet ağaçlar çok aklımda kaldı diyemiyorum. Onun haricinde cüceler güzeldi, dediğim gibi aklımda kaldı. Bunun haricindeki her şeye de sorgulayarak ve sinirle yaklaşıyorum. İnşallah ilerleyen bölümler daha tutarlı, daha dengeli olur, daha toparlar diyelim. Unuttuğum illaki şey vardır. Konuşmadığım, söylemediğim illaki bir şeyler vardır. Kendinize çok dikkat edin arkadaşlar. Görüşmek üzere.